Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün soru çözümü yapacağız. Vatandaşlıktan. Kaynak olarak PGM Akademi'nin 2020 baskılı Genel Kültür Genel Yetenek Vatandaşlık Konu Anlatımı kitabı yargı konusuyla ilgili çözeceğiz. Şimdi başlayalım. Dördüncü soruda diyor ki 1982 Anayasası'na göre Hakimler Savcılar Kurulu'nun üye sayısı kaçtır? Arkadaşlar, Hakimler Savcılar Kurulu'nun üye sayısı 13'tür arkadaşlar. Bu 13 üye nasıl seçilir? Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilir. Şöyle bu 13 üyeden 4 tanesini Cumhurbaşkanı seçer. 7 tanesini Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer. Bir de Adalet Bakanı ile Adalet Bakanı Yardımcısı da grubun diğer üyeleri. Tekrar ediyorum. Bir Adalet Bakanı, iki Adalet Bakanı Yardımcısı, 4 tane Türkiye, 4 tane Cumhurbaşkanı etti mi 6? 7 tane de TBMM etti 13 arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu 4 üyeyi Cumhurbaşkanı nasıl seçer? 4 üyenin 3 üyesini adli yargı üyeleri arasından seçer. Adliye yargıya bağlı hakim veya ve savcılar arasından. Bir üyesini de idari yargının üyeleri arasından seçer. Toplam 4 üye. 3 tanesini adli yargı üyeleri arasından, bir tanesi de idari yargı üyeleri arasında hakim ve savcılar arasından seçer arkadaşlar Cumhurbaşkanı. Kimler seçerdi? Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi üye seçer. Başka mesela Anayasa Mahkemesi üye seçmez Hakimler Savcılar Kurulu'na. Cumhurbaşkanı yardımcısı üye seçmez. Bunları unutmayın arkadaşlar. Şimdi 1982 yazmaları lazım. Yazamamışlar. 1982 Anayasası'na göre Hakimler Savcılar Kurulu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kurul 13 üyeden oluşur. 2 daire halinde çalışır. Evet arkadaşlar, 13 üyeden oluşur. Yerisini TBMM, 4 tanesini Cumhurbaşkanı, bir Adalet Bakanı var, bir de Adalet Bakanı yardımcısı var. Toplam 13 üye ve 2 daire halinde çalışır. Cumhurbaşkanı bu 4 tane üyeyi, 3 tanesini 4 üyeden 3 üyesini adli yargı üyelerinden, bir üyesini de idari yargı üyeleri arasındaki hakim ve savcılar arasından seçer. Yani bu ifade doğru arkadaşlar. Kurulun başkanı Adalet Bakanı'dır. Adalet Bakanlığı Müsteşarı kurulun tabi üyesidir.
Doğal üyesi. Arkadaşlar Adalet Bakanı yardımcısı dedim, özür diliyorum. Adalet Bakanı müsteşarı olacak arkadaşlar. Grubun diğer üyesi. Şu an karıştırdım. 1 Adalet Bakanı, 2 Adalet Bakanı müsteşarı, 7 tane TBMM, 4 tane de Cumhurbaşkanı, toplam 13 üye yapıyor. Kurulun 3 üyesi Yargıtay'dan, 1 üyesi de Danıştay'dan, 3 üyesi de serbest avukatlar ve öğretim üyeleri arasından TBMM tarafından seçilir. Doğru arkadaşlar. Üyeler 4 yıl için seçilir ve bir kimse ikinci kez üye olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Doğru ama kurulun 3 üyesini adli yargıdan, bir üyesini de idari yargıdan olmak üzere 4 üyesini Cumhurbaşkanı yardımcısı seçer. Öyle bir şey var mı? Hiç öyle bir şeyden bahsettik mi? Hayır arkadaşlar. Şimdi tekrar edelim bakalım. Grubu kaç daire halinde çalışırlar? 2 daire halinde. Peki kaç üyeden oluşurlar? 13 üye. Bu 13 üye nasıl belirlenir? 4 tanesini Türkiye Büyük Millet Meclisi, 7 tanesini TBMM, Adalet Bakanı ve Adalet Bakanı Müsteşarı, toplam 13 üye yapıyor. Peki bu 7 üyenin 7 üyeyi TBMM nasıl seçer? 3 üyesini Yargıtay'dan, bir üyesi Danıştay'dan, 3 üyesi de serbest avukat ve öğretim üyeleri arasından seçiyor. Şimdi tekrar ediyorum. Mesela TBMM kimlerin arasından seçiyor? Yargıtay, Danıştay ve serbest avukatlık yapan öğretim üyeleri arasından seçiyor. Peki 4 üyeyi Cumhurbaşkanlığı seçiyor. 3 üyeyi adli yargı üyelerinden, bir üyesini de idari yargı üyeleri arasındaki hakim ve savcılar arasından seçiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ve görevleri 4 yıldır, seçilen bir daha seçilebilir arkadaşlar. Mesela görev süresi kaç yıldır diye bir soru çıkabilir arkadaşlar. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi anayasada koruma altına alan inkılap kanunları arasında yer almaz? Seferi Teçhizat Kanunu var. Şapka İktisadı hakkında kanun var. Tekke ve zaviyelerle türbelerin seddine ve türbedarlık ile bir takım unvanların men ve ilgasına dair kanun var. Medeni nikah esasına dayanan kanun var ama Darülfünun'un ilgasına ve Maarif vekaletince yeni bir üniversite kurulmasına dair kanun diye bir şey yok arkadaşlar. 13'te olması lazım. Evet, 13'te. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini Yargıtay Genel Kurulu'nun göstereceği kaç aday arasından Cumhurbaşkanı seçer? 5 üye arasından. Cumhurbaşkanı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini 5 üye arasından seçer. Yargıtay Genel Kurulu'nun göstereceği 5 üye arasından seçer arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi adli yargıda yer almaz? Sulh hukuk mahkemeleri yer alır. İş mahkemeleri bir dursun bir. Asliye hukuk mahkemeleri. Vergi mahkemeleri. Vergi mahkemeleri idari hukuk olabilir arkadaşlar. Ben bu sorunun cevabını bilmiyorum. Ama sulh hukuk mahkemeleri adli, onu biliyorum. Asliye ceza mahkemeleri zaten ceza adli bir olay. Ticaret mahkemesi gene öyle. İş mahkemesi ile vergi mahkemesi arasında kaldım. Vergi mahkemesiymiş demek ki. Bunlar adli yargıda yer almazmış. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.